Arkadaşlar merhaba. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size şu gördüğünüz kamelya bitkisi. Bundan biraz bahsetmek istiyorum. Çok değerli bir bitkidir. Değerli olmasının sebebi şöyle söyleyeyim. Çok yavaş büyür. Yani çelik kesme çok hızlı olamıyor bundan. Oluyor, yani şöyle oluyor. Çeliğini kesiyorsunuz ama genelde bunu tutturamıyorlar. Çok yavaş büyüdüğü için de o yüzden değerli oluyor. Bu aynı şu şekilde gül gibi açar. Yani katlı açar. Kışın açar bu. Yani üzerine kar da yağsa soğuktan etkilenmiyor. Bu şekilde büyüyüp kıştan yaza doğru çıkarken açıyor bu şekilde. Bunun 8 rengi oluyor. Yani çok ebruli renkleri var bunun. Pembesi var, kırmızısı var. Ebruli olarak karışık olan renkleri de var. Yaprağı genelde kara yemiş yaprağına benziyor. Sert olur bunun yaprağı. Ama yaz kış yeşildir. Dışarıya dikiliyor. Dışarıya ve yere dikiliyor. Soğuğa dayanıklı olduğu için kesinlikle yaprak dökmüyor. Yani genelde bunu peyzajda kullanıyorlar diyeceğim ama çok pahalı bir bitki olduğu için herkes tercih edemiyor bunu. Toprak seçmiyor. Yani toprak seçmiyor derken daha milli toprağa dikiliyor. Eğer bu şekilde büyümüşse, ama onu söyleyelim. Çünkü çeliği o şekilde olmuyor. Çeliğini de size anlatacağım. Şöyle ki çelik kesecekseniz eğer elinizde bu bitkiden varsa, şuradan şimdi göstereyim. Şimdi bu öncelikle ilkbaharda taze sürgünler sürecek. Yani şu goncaların arasından yeni yeni şeyler, şunlar tepe olacak, gonca olmayacak. Yani şu şekilde tekrar bunlar büyüyecek. Bunlar büyüdüğü zaman önce yeşil oluyor. Yani yeşil şekilde büyüyor. Siz bunu ne zaman keseceksiniz? Şu şekilde kahverengi olduğu zaman kesilecek bu. Yani taze sürgününü sürdü. Sonbahara kadar beklediniz. Kahverengi oldu sonra. O yeşil kahverengi, yani ağaçlaştıktan sonra çelik kesiyorsunuz bundan. Çeliğini keserken yine aynı şu şekilde isterseniz bir yaprak veya iki yaprak bırakın. Yani her yaprak arası bir boğum oluyor. Biz daha önce bunun çeliğini iki yaprak, yani şöyle göstereyim. Şuradan kestim, şuradan kestim. Bu yaprağı bıraktım. Şuradan kestim. Bu yaprak şuraya kadar gömdüm onu toprağa. Bu yaprağı da şu şekilde kısalttım. Şöyle kestim yani yaprağı tamamen ucunda bırakmadım.
Bunu peki biz nasıl bir toprağa dikip çelik, yani çeliğini nasıl bir toprağa dikip köklendiriyoruz? Daha önce biz burada söylemiştim. Şey kesmiştik. Begonvil kesmiştik. Aynı sistem yapmıştık onu da. Balık kasasına, yani strafor kasaya toprağı dolduruyoruz. Toprak derken şöyle toprak, çoğu perlit olacak. Yani çoktan çoğu perlit olacak. Çok az bir şey torf, çok az bir şey mil karıştırdık ama atıyorum %70'i perlit. Perliti biliyorsunuz artık, söylememe gerek yok. Beyaz köpük gibi toz halinde. Toz da değil yani buğday gibi. Çoğu ondan olacak. İşte %70'i ondan oldu mu 15-15'te torfla da mili karıştıracaksınız. Onun içini dolduruyorsunuz. Dediğim gibi topraktan. Doldurduktan sonra <clears throat> bunun çeliğini veya begonvilin çeliğini veya işte bizim 3Y dediğimiz Açelya, Gardenya veya Kamelya fark etmiyor. Biz bunlara 3Y diyoruz. 3G gibi oldu. <laughs> Bunların çeliğini biz kesip ona tamamen saplama şeklinde yapıyoruz. Yani şöyle sıkı sıkıya araları ikişer santim, üçer santim olacak şekilde saplayarak dikiyoruz. Diktikten sonra can suyunu veriyoruz. Sonra o straforu tekrar üzerine bir demir teliyle böyle sera gibi bombeler yapıp çok, yani 50 santimi geçmeyecek, 40 santim kadar gibi böyle tekrar sera gibi yapıp naylonla kapatıyoruz. Onu bir köşeye atıyoruz. 1-1,5 ay, 2 ay daha onu hiç açmıyoruz. Çok yüksek sıcaklıkta köklenmesi gerekiyor. Diyeceğiniz ki orada attığımız zaman su kaybı olacak. Evet, su kaybı oluyor ama şöyle oluyor. O içeride güneş vurdukça sürekli terleme yapıyor. O terleme, nem ve sıcak bitkiyi köklenmesini daha çabuk hızlandırıyor. Çeliklemesi bu şekilde oluyor ama sonbaharda keseceğiniz arkadaşlar. İlkbaharda değil, unutmayın. Sonbaharda, yani taze sürgünleri sürecek. Şu aradaki tepeyi görüyorsunuz. Bu tepe sürecek, şöyle uzayacak. Yeşilden kahverengiye, yani şu şekle kahverengi ağaç gibi olduğu zaman o zaman çelik kesiyoruz bundan. O zaman köklendirme olur. Kış boyu onun içinde duracak. Bahar geldiği zaman zaten oradan yeni sürgünler, dallar atmaya başladığı zaman anlayın ki köklendi. 1-1,5 ay sonra, hani dedim ya kapattık, bekledik. 1-1,5 ay sonra onu arada bir açacağız. Yani 2 ay, 1,5 ay geçtikten sonra arada bir açıyoruz. Durumuna bakıyoruz. Çok su kaybetmişse eğer çok hafif şekilde su verip tekrar kapatıyoruz. Güneşli, sert sıcak havalarda, kışın atıyorum güneş vurdu. O gün çıkarın, ufak bir havalandırın onu. Çünkü aşırı nem, çünkü güneş vurunca aşırı nem oluyor biliyorsunuz.
Ara ara açıp açıp hafif şekilde havalandırmanız gerekiyor. Yani takip etmek amaçlı bu. Çok su kaybetmişse tekrar hafif şekilde sulayabiliyoruz. Orada bitki köklendiği zaman, ilkbahara çıktığı zaman zaten köklenmediğini size gösteriyor. Ondan sonra oradan çıkarıp isterseniz 45'li portlara veya küçük saksılara kökünü elinizi daldıracağınız böyle altına, yani toprağın içine sokacağınız elinizi böyle bir kepçe gibi kaldırıp oradan hiç acele etmeden tek tek köklerini ayırıp ayırıp dikeceğiniz onları, o şekilde çoğalıyor. Dediğim gibi bak, Kamelya, Açelya, Gardenya, bunun üçü de bu şekilde kökleniyor. Biz Begonvil'i de öyle kesip köklendirmiştik. Bu dediğim gibi <clears throat> dışarıya dikilen bir bitki. Çok hızlı büyümüyor. Çok eksi 15-20 olursa sadece birazcık böyle sersemletiyor onu ama ona gene de bir şey olmuyor. Çünkü soğuğa dayanıklı olduğu için, yani üzerine kar da yağsa çiçek açabiliyor şu şekilde. Dediğim gibi çok rengi, yani 8 rengi var bunun. Bizim elimize geçen sene bunun kırmızı ve pembe renkleri vardı. Onlar hep satıldı. Bu sene biz bundan çelik kesemedik, yetiştiremedik yani. Ama yine tekrar çelik kesmeye ileriki zamanlarda farklı renklerinizi temin edip devam edeceğiz. Şöyle şu saksı seçimlerinde biraz da onlardan bahsetmek istiyorum. Genelde eğer bahçeniz yoksa bunu evinizin balkonunda da bakabiliyorsunuz, terasınızda da bakabilirsiniz. Eğer terasa böyle bir bitki veya buna benzer başka ağacımsı, işte sarmaşık olur, yasemin olur, Arap yasemini olur, işte iç mekan yasemin olur, başka ne geliyor? İşte hedera sarmaşık olur. Sarmaşığın her türünü öyle söyleyeyim zaten. Dikerken size tavsiyem şöyle büyük plastik saksılar alıyorlar genelde. Bu saksılara dikiyorlar. Biz bu saksıları çok tercih etmiyoruz. Genelde şu şekilde kiremit ve daha büyük saksılar. Diyeceksiniz ki ne fark ediyor? Hemen şimdi söylüyorum size farkını. Kiremit saksı daha sağlıklı oluyor. Eskiden bilirsiniz biz eskiden plastik yoktu. Genelde bütün bu tarz bitkiler böyle kiremit saksılara dikilirdi. Kiremit saksının özelliği şöyle oluyor. Yazın sert sıcaklar geldiği zaman, yazın sert sıcaklar olduğu zaman kiremit saksı bitkinin kökünü serin tutuyor. Yani kiremit saksı kalın olduğu için iletkenliği daha az oluyor.
Bitkinin kökünü serin tutuyor. Zaten bitki de yazın çok su kaybettiği için serin yer istiyor. Şimdi plastik olunca ne oluyor bu sefer? Plastiğe güneş vuruyor zaten, aynı yönden genelde saksıları çevirmediğiniz için balkonlarda aynı yönüne güneş vura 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 artık orayı, o tarafın kökünü iyice pişiriyor. Yani plastik soğuğu da iletiyor, sıcağı da iletiyor. Hiçbir şey fark etmiyor yani. Plastik zaten bir müddet sonra da çatlıyor, patlıyor, kırılıyor işte her neyse. Onun için benim size tavsiyem, bu tarz değerli bitkileriniz varsa, eğer bahçeniz yoksa, dikecek bir yeriniz yoksa bunları bence şu şekilde büyük kiremit saksılara dikin. Biz burada özel çamur saksılar yaptırdık zaten bu kaktüs, sukulent tarzı bitkiler için. Biz genelde onları delikli yaptırıyoruz. Siz de yaptırırken şöyle delik olsun. Kesinlikle delik olsun. Öyle yaptırın veya öyle varsa öyle alın. Bu tarz bitkilerinizi size tavsiyem böyle kiremit saksılara dikin. Kiremit saksılar daha sağlıklı oluyor. Bir de şunu da ben gördüm. Eskiden yine söylüyorum. Eskiden plastik saksı yoktu. Anneannelerimiz işte, nenelerimiz işte teneke saksılara dikerlerdi. Teneke saksı da çok sağlıklı oluyor. Onu da söyleyeyim. Hatta şöyle ki ortancaları eğer teneke saksılara, pas yapan teneke saksıya dikerseniz ortancayı mavi açtığını siz de fark edeceğiniz bir sene sonra. Çünkü pas ona renk veriyor. Bunu da önemli bir bilgi olarak size paylaşayım. Mesela evinizin önünde çardaklar olabilir, demir direkler olabilir. O demir direklerin dibine ortanca ekin. Yağmur yağıp oradan sürekli pas suyu aktığı zaman yani mavi, pembe ektiğiniz ortancayı ertesi sene mavi açtığını siz de fark edeceğiniz. Pembe çünkü pas yediği zaman alüminyum sülfat atıyorlar onlara mavileştirmek için. O tarz işlere bence hiç girmenize gerek yok. Doğal olarak yani pas yapan demir direğin dibine veya pas suyunun aktığı bir yere ekerseniz pembe ortancanız ertesi sene mavi açar. Bunu göreceksiniz siz de. Buna emin olun çünkü biz bunu denedik ve gördük. Yani ilaçla mavileştirmeye hiç uğraşmayın bence. Teneke, büyük teneke saksılara da dikebilirsiniz. Ortanca biliyorsunuz güneşi sevmez, onu da söyleyeyim. Ortancayı genelde hep gölge yerlere ekmeniz gerekiyor. Gölgeyi çünkü seven bir bitki. Güneş olursa güneş onu kavuruyor. Bunun da güneş durumunu söyleyeyim size.
Yazın bu da çok sert sıcaklar olduğu zaman bak yaprak filan dökmez. Sadece şu koyu yeşili biraz daha sararır. O da suyla onu kaybedebilirsiniz. Önemli değil. Sıcağa dayanıklıdır. Ama yeriniz varsa hafif gölge bir yere de veya işte böyle bir tarz saksıya dikerseniz istediğiniz yere de çekebilirsiniz onu. O yönde sorun yok. Bu bitkiyle alakalı size başka anlatacağım şu an aklıma bir şey gelmiyor. Dediğim gibi çeliklemesi çok zordur. Ama illa da denemek isterseniz tabii ki deneyin. Nereden keseceğinizi, nasıl yapacağınızı zaten söyledim. Toprak durumunu da söyledim. Köklendikten sonra ama. Köklendikten sonra milli toprağa veya bahçeye de direkt yere de dikilebiliyor. Çok değerli bir bitkidir. Yavaş büyür. Yavaş büyüyen zaten her bitki değerlidir arkadaşlar. Bunu unutmayın. Yani hızlı büyüyen bitkilere nazaran daha çok biraz daha fiyatları yüksek oluyor. Türkiye'de bunu buralarda pek üreten yok. Pek nadir. Çünkü çok yavaş büyüdüğü için üretmesi, onun için üreticiler bunu çok tercih etmiyor üretmeyi. Çünkü bir an önce hemen üretip ürettiğini paraya çevirmek istediği için bunlar nadide bitkilerdir. Onun için elinizde bundan bir tane geçirdiğiniz zaman kesinlikle içeri koymayın. Soğuktan falan etkilenmiyor. Yaprak döker içeride çünkü havasız kalır. Dışarıya dikebilirsiniz. Balkonunuza, terasınıza kullanabilirsiniz. Saksı durumunu da zaten anlattım. Bu tarz bitkileri daha serin tutacak olan şöyle kiremit saksılara dikin diye. Bununla ilgili başka bir bilgi aklıma gelmiyor. Sizin aklınıza sormak istediğiniz başka bir şey varsa, videoda olmayıp söylemeyi unuttuğumuz başka bir bilgi varsa bize söyleyin. Biz size kanalımızdan yardımcı olmaya çalışırız arkadaşlar. Başka söyleyeceğim bir şey yok. İzlediğiniz için, vakit ayırdığınız için teşekkür ederim. Hepinize hayırlı günler diliyorum.